Biz bunları işte Kahramanmaraş halkına tarhana yaparlar. Yani yumurtalık, karataş, bunlar çölde olur, deniz sahillerinde, yani ormanlık alanlarda. Ha biz bunu orada çekeriz, işte memlekette kuruturuz. Tahminen beş yüz altı yüz tane o civarda olabilir. Çünkü tek yapılıyor bu, istek üzerine. Tarhanası daha kibar düşüyor. Bunun özelliği tarhananın görünümü, sökümü, ta çığdan yani sökümü olduğu gibi çıkartabilirsin bunu. Ha mesela şöyle çift yapıyoruz. Çift, zaten çoğunlukla yüzde doksan dokuz çift yapılması lazım bunun. Ha ama ki atma. Müşteri benimki tek olsun dedi. Ben senden birkaç defa aldım. Bana limiti yok, bundan ür tek tek dedi. Şu an o arkadaşa devam ediyorum. Günde hemen hemen on taneye yakın yapılıyor. on taneye. Ha tabii ki hava şartları çok sıcak gidiyor şu an. Kölge sorunumuz var. Çadır kuramıyoruz. Arabada bütün işlerimizi yapıyoruz. Ya öncelikle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne seslenmek istiyorum. Bize bir yer gösterirse burada çok memnun oluruz. Hani bu Kahramanmaraş'ımızın bu çığ dedil miydi? Olmazsa olmazlarından birisi. Şu an şu plastik çıktı. Şu plastiği ürettiler. İnanır mısınız bu plastiği şu an tutunulmuyor. Neymiş? Koku yaparmış. Ha ben bunu da yaptım. Gittikçe tabandan bir siyahlaşma görüntü geliyor. Adam getirdi, bunu al dedi, saat ister yak. Ha bu çığ öreceksin bana dedi. Çığ yap dedi. Ha yani demek istedim, bu bizim Kahramanmaraş'ın geleneklerinden biri, olmazsa olmazı. Ha biz de bunu mecbur yapmak zorundayız. Ben on iki yaşından beri bu işi yaparım. Minibüste yatıp kalkıyoruz.
Aşımız, ekmeğimizi, yemeğimizi, kahvaltımızı. Ha ailemiz de var, olmuyor. Olmuyor ha bize bir baykı dediğim gibi bir çadır yeri gösterseler tertemiz. Yani ha şurada kaldırımda mesela ben çığ atmışım, satış yapıyorum. Adam şurada yaya yolcusu var bunun. Yola asfalt iniyor. Bu da yanlış oluyor. Bunun da bilincindeyiz. Mecburum, bunu yapmazsam olmuyor. Çünkü yılda bir kazancın geliyor. Bunu da biz Kahramanmaraş'ın halkı bayağı söylediğim gibi olmazsa olmazlarından biri, bunu biz yapmak zorundayız.
Bunlarla bizim Maraş'ın meşhur olan tarhanasını çiğleri de alıyoruz. Bunlara serip kurutuyoruz. Hayır, bu çiğ olmazsa olmaz, tarhana olmaz. E, e, fiyatına beş yüz lira diyorlar.
Fiyatı nedir? Kaç tanesine? Bir tanesine.
Evet. Tanesi beş yüz lira. Anlaşabilirsek alıyor, anlaşamazsak gidiyor. <laughs> Bu adamların da emeği var tabii sonuçta.
Peki.
Bu ürün olmazsa abi olmuyor. Laylon çığıya laylon çığ alırlar. Laylon çığının da tarhanası da biraz tutulmaz. Çöp çığı daha güzel, doğal bir şey. Tutuluyor abi. Maraş halkı da bunu almazsa başka bir memlekette de alan kişiler yok. Kimse bilmez. Maraş halkı alır bunu gelir sade.